Herkese merhaba. Bugün benim en sevdiğim kurabiyelerden birini yapalım. Ne dersiniz? beş yüz gram buğday nişastası, fakat ben iki yüz elli gram buğday, iki yüz elli gram da mısır nişastası kullandım. üç yemek kaşığı un ekliyoruz. bir su bardağı şeker ekliyoruz, toz şeker ekliyoruz, karıştırıyoruz. bir paket vanilya, bir paket hamur kabartma tozu ekliyoruz. iki yumurta kırıyoruz. iki yüz elli gram oda sıcaklığında margarini ekliyoruz. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz tabii. Bu arada benim margarinim daha tam oda sıcaklığına gelmemiş, uğraştırdı biraz. Yoğuruyoruz bunu güzelce. Hamurunun rengi bile çok güzel. Hamurumuzu çok iyi yoğurduktan sonra hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyoruz ve yuvarlıyoruz. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimize koyuyoruz. Kurabiyelerimizin ortalarına birer fındık batırıyoruz. Bu tamamen sizin tercihinize bağlı. Fındık kullanmayabilirsiniz. Burası önemli. Fırınımızı önceden ısıtmıyoruz. Soğuk fırına kurabiyelerimizi koyuyoruz ve fırınımızı öyle çalıştırıyoruz. yüz seksen derecede yirmi yirmi beş dakika pişirmemiz yeterli olacaktır. Fırından çıkar çıkmaz da kurabiyelere dokunmayalım lütfen, çünkü dağılır kurabiyelerimiz. Çok lezzetli, çayın yanına çok yakışan bir kurabiye. Umarım beğenirsiniz. Hepimize afiyet olsun.